Ağzına tüküreyim.
Abi.
Şair.
Ha. Buraya niye geldin şimdi?
Vallahi kendim için değil. Zerrin için geldim.
Abi annem. Kaya çabuk, annem geliyor hadi.
Aa bak. Bak yine geliyor. Kaldır bak, sıkıntı yaşarız. Kaldır bak yine.
Bu neymiş ya? Nasıl oldun çekirge?
Konuşmamız lazım.
Tamam.
Yenge. Yengeye bak. Kedi gibi atlıyor.
Seni kapına dizdiğimiz adamları arzuhalci mi yaptın? Ne yaptın? Getirteceksin.
İyi.
Yani daha gelmedi. Gelir inşallah. Bekliyorum.
Ne kadar beklemen gerekiyorsa o kadar bekleyeceksin Kadir. Gelecek. O sesler ne?
Abi kahvaltı yapıyordum kendime.
Tamam, bir daha yemeğini ye, beni öyle ara.
Tamamdır.